Önce yayaya, ardından motosiklete çarptı.
Gergin.
Ortalık ana baba gününe döndü. Görüntüler Pirimehmet Mahallesi'nden. Olay öğle saatlerinde Hacı İbrahim Parlar Caddesi'nde meydana geldi. İsmail Orağ'ın kullandığı otomobil önce karşıdan karşıya geçmek isteyen yayaya, ardından motosikletli sürücüye çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Bir yardım alabilir miyiz? Yardım alabilir.
Yaralılar ilk müdahalesinin ardından tedavi edilmek üzere hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.